Selamlar. Ee, Günübirlik İstanbul turlarında bugünkü durağımız İstanbul'un ve belki Türkiye'nin e, alameti farikalarından bir tanesi Galata Kulesi. Oraya gidiyorum. Ee, neredeyim? Kadıköy Vapur İskelesi'ndeyim. Az önce Karaköy vapuruna bindim. Karaköy'de inip oradan yürüyerek Galata Kulesi'ne çıkacağız. Arzu ederseniz bana katılırsanız sevinirim. Galata Kulesi'nde görüşmek üzere. Vapur iskelesinden indikten sonra Teğmen Hüseyin Sofu Sokak'tan Bankalar Caddesi'ne çıkıyorsunuz direkt. Salt Galata'nın hemen aşağısına. Oradan da komando merdivenleriyle, Kamondo merdivenleriyle e, hafif eğimli bir yoldan Galata Kulesi'ne ulaşabilirsiniz. Birçok İstanbullu'nun bildiği gibi. Bankalar Caddesi sokağından hemen Salt Galata, buradaki e, çok güzel müzelerden, binalardan biri. Onun hemen karşısından Kamondo merdivenlerinden Bereketzade Medresesi sokak üzerinden istikamet Galata Kulesi. Eğer hafta içi gelebilme şansınız varsa kuleye çıkarkenki ara sokakları İstanbul ölçeklerine göre daha tenha yakalayabilirsiniz.
Bu sokak üzerinde hemen sol tarafta Avusturya Lisesi var. Sağ tarafta da özel Saint George Avusturya Hastanesi. Ee, eğimli olduğu için biraz yorucu ama çok fazla sayılmaz. Avusturya Lisesi'ne hemen Avusturya Lisesi'ne hemen geçince Beyoğlu Göz Hastanesi, eski tarihi bir bina. Ee, onun devamında Bereketzade Camii, Postane binası şu an postane olarak kullanılmıyor. Ve hemen bu dar sokaktan devamında sola döndüğümüzde kule birazdan karşımızda olacak. Galata Kulesi'nde çok yoğun kuyruklar oluyor. Giriş sırası uzun oluyor. Ee, bakalım bize nasıl bir sıra karşılayacak merak ediyorum. Birazdan göreceğiz. Tada! Aa, güneşten görünmüyor. Şöyle yapsam. Neyse birazdan göstereceğim de. Evet, hafta içi erken saatte gelme şansım olduğu için e, sıra yok. O yüzden hemen, yani çok az bir sıra var. Hemen girişte asansörden direkt altıncı kattan başlıyoruz. altıncı kattan çıktığınızda şöyle bir hol karşılıyor sizi. Buradan bir kat daha yukarı çıkıyoruz. Şu an altıncı kattayız. sekizinci kat seyir terası, yedinci kat İstanbul maketi. Asansörde indiğiniz noktadan bir kat yukarı çıkınca, yani yedinci katta geniş bir İstanbul maketiyle karşılaşıyorsunuz. Gerçekten çok detaylı ve güzel bir çalışma olmuş. Ve günün hayal kırıklığı. Aslında gelirken şüphelerim vardı. Ee, Galata Kulesi'nin çatısı restorasyonda. Acaba terasa gire-, girebilir miyim diye ama e, çok dillendirmek istemedim kendi kendime. E, maalesef çatı katına çıkamıyoruz. Çıkabileceğimiz en üst kat burası. Teras katı henüz açılmamış. Buradan bir hakim İstanbul manzarası sizlerle paylaşıyorum. Haliç manzarası şu anda. Metronun olduğu köprü ve Unkapanı Köprüsü ve Haliç ve ileride Haliç Köprüsü. Şu an göstermek istediğim sokak şöyle şu parmağımı e, parmağımla işaret ettiğim sokak Büyük Hendek Caddesi. Şu an karanlık olduğu için çok fazla seçilemiyor ama bu sokağı niye gösteriyorum? Birçok Galata Kulesi fotoğrafının çekildiği sokak aslında burası. Aşağı indiğimde oradan bir görüntü aldığımda e, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız.
Beşinci kat İstanbul ve Galata olarak adlandırılmış. Dördüncü kat Galata ve Surlar olarak adlandırılmış. Burada Galata Kulesi ve çevresindeki e, kazılarda ortaya çıkan rölyefler, kabartmalar ve yazılar var. Aynı zamanda Haliç zinciri olarak bilinen İstanbul'un fethi sırasında Sarayburnu'yla Galata arasında çekilen zincirin bir bölümü de burada mevcut. Bunun diğer e, örnekleri de Harbiye Müzesi'nde ve Deniz Müzesi'nde var. Yine İstanbul'da Rumeli Hisarı'nda da olması lazım. Diğer parçası. Dördüncü kattan üçüncü kata inerken oldukça dar ve alçak bir e, tavanı olan merdivenden iniyorsunuz. Burada e, hani abartmıyorum ama biraz klostrofobisi olanlar <laughs> gerilebilir ama kafanızı eğmekte fayda var eğer biraz uzun boyluysanız. Üçüncü katta süreli sergi alanları için ayrılmış. E, şu an burada Ocak iki bin yirmi dört itibariyle diyeyim. Kurucumuz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün e, fotoğrafları, Osmanlı İmparatorluğu'na ait e, padişahların rölyefleri, kılıçları ve Galata Kulesi'nin eski fotoğrafları var. Ve ikinci kata geldik. Simülasyon alanı.
Evet, neyin simülasyonu diyecek olursanız burada e, Hazarfen Ahmet Çelebi'nin e, bildiğiniz gibi Galata Kulesi'nden başlayıp Üsküdar Doğancılar Parkı'nda uçtuğuna dair bir rivayet vardır. Yani Doğancılar Parkı'nı ben ekledim de Üsküdar Doğancılar diyeyim daha doğrusu. E, burada onun bir simülasyonunu yapmışlar. E, buraya gelip bu ekranın tam karşısında ayaklarınızı koymanız gereken bir nokta var. O noktaya ayaklarınızı koyup ellerinizi yana doğru açtığınızda simülasyon başlıyor ve siz sanki Galata Kulesi'nden Üsküdar Doğancılar'a doğru uçuyormuşsunuz gibi bir e, görüntü oluşuyor ekranda ve şu an e, hanımefendi de Boğaz'ı geçti. Üsküdar Doğancılar eteklerine doğru iniş yapmak üzere. E, iniş tamamlanmak üzere. Yine bu katta Galata Kulesi'nin rasathane olarak kullanıldığı döneme ait e, kısa bir bilgilendirme var. Yine e, bir tarafta Hazarfen Ahmet Çelebi ile ilgili kısa bir bilgilendirme var. bin altı yüz dokuz bin altı yüz kırk yıllarında yaşamış olan ve Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde adı geçen Türk bilgini. Birinci kat müze mağazası. Burada Galata Kulesi'ne ait hediyelik eşyalar, hatıralar, hatıra olarak kullanabileceğiniz eşyalar daha doğrusu mevcut. Evet. İkinci kattan bir asma kat gibi bir kata iniyorsunuz ve oradan da birazdan çıkışa doğru geçeceğiz. Az önce yukarıda bahsettiğim Büyük Hendek Caddesi Galata Kulesi'nden çıktıktan sonra hiçbir yöne sapmazsanız zaten direkt o sokağa e, girmiş oluyorsunuz. Biraz ilerleyip ileriden tekrar Galata Kulesi'ne doğru bir görüntü alacağım. O görüntüyü aldığımda da neresi olduğunu çok daha iyi anlayacaksınız. Evet, Büyük Hendek Caddesi demiştim. Ee, şu an Galata Kulesi arkamda. Sırtımı oraya vermiş durumda ilerliyorum. Birazdan geri döndüğümde e, yukarıda bahsetmiş olduğum sokağın neresi olduğu çok daha iyi oturmuş olacak sanırım. Ee, hemen Viyana kahvecisinin olduğu yerden şöyle bir döndüğümde tam olarak burası.
Kuleden çıktıktan sonra sıra var mı diye merak ettim. Şöyle tekrardan e, girişe doğru geldim. Giriş kapısının olduğu yere doğru. E, geldiğim saate göre az olmayan bir sıra var. Galata Kulesi'nin olduğu meydandan e, direkt devam ettiğinizde, sırtınızı meydana verip dümdüz devam ettiğinizde Serdar-ı Ekrem Caddesi e, sizi karşılayacaktır. Buranın e, en önemli özelliklerinden biri bence tabii bu caddenin zaman zaman araç trafiği olmasından farklı olarak e, birazdan göstereceğim bina. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Çok güzel vintage dükkanları da var bu arada sokakta. Arnavut kaldırımlı, sağlı sollu cumbalı evlerin, eski binaların olduğu çok güzel bir sokak. Ve işte bahsetmiş olduğum yere geldim. Sokağın devamında sarı renkli eski tarihi bir bina olan Doğan Apartmanı. Burası bir özel mülk tabii, içine giremiyoruz ama burayı ünlü yapan sadece mimari olarak güzel olması değil, bunun yanında Türk sinemasında birçok filmde kullanılan mekanlardan biri olması. Bunlardan da en tanıdığı e, Muhsin Bey filmi. Şöyle kapısını da şuradan şöyle e, göstereyim. Hatırlayanlar olacaktır. Başrolünü Uğur Yücel ve Şener Şen'in oynadığı Muhsin Bey filminde bir çatı sahnesi vardır. Uğur Yücel e, çatıya çıkar ve güzel bir türkü söyler. Şener Şen onu o sırada e, keşfeder, kaset yapmaya ikna olur. O sahnenin çekildiği yer bu binanın e, çatı katı. Serdar Ekrem Caddesi'nin sonunda e, sağa doğru döndüğünüzde Seraskerci çıkmazı var. E, yani sol taraf bir çıkmaz sokak. Buradan sağa doğru aşağı doğru mecbur devam ediyorsunuz. Peki bu sokak üzerinde ne var diye soracak olursanız onu da birazdan anlatacağım. Bu sokak üzerinde hemen sağa döndüğünüzde Kırım Kilisesi.
Yine İstanbul'un daha az bilinen ama çok eski yapılarından, tarihi yapılarından biri. Buranın ilginç bir hikayesi var. Ee, bin sekiz yüz altmış beş yılında yapılmış bu kilise. Ee, Osmanlı-Kırım Savaşı'ndaki e, İngiliz askerlerine saygı olması bakımından İngilizler tarafından yaptırılmış. Biz genelde İngilizlerle e, karşı kutuplarda yer almışızdır tarih boyunca ama Kırım Savaşı'nda İngilizler Osmanlıları desteklediği için e, Sultan Abdülmecit tarafından bu kilisenin e, buraya yaptırılmasına izin verilmiş. Ee, daha sonra Cumhuriyet döneminde uzun süre kapalı kalmış. bin dokuz yüz doksan bir yılında restore edilerekten tekrardan e, Anglikan Kilisesi olarak ibadete açılmış. Aynı zamanda akustiği de çok iyi olduğu için zaman zaman e, konserlere de ev sahipliği yapıyor. Bu küçük ama güzel yapı. Şimdi Kırım Kilisesi'nin olduğu sokaktan aşağı doğru devam ettiğinde Kumbaracı Yokuşu'na geliyorsunuz. Şu aşağı doğru Tophane'ye doğru inen yol. Şu da böyle bunun devamı İstiklal'e doğru çıkar. Bu Kırım Kilisesi'nin hemen yanında Hacı Mimi Camii var. Ee, üst tarafı ahşap, e, restore edilmiş sanırım. Çok güzel duruyor buradan görüntüsü. Minare ile kilisenin çatısı yan yana. Ee, bu da hoş, güzel bir görüntü bence. Ee, buranın ilginç bir özelliği de yine sinema severlerin e, belki hatırlayabileceği, yakından takip edenlerin, ilgisi olanların hatırlayabileceği bir sokak. Ee, Organize İşler filminde, ilk filmde Yılmaz Erdoğan'ın <clears throat> oynadığı karakterin, Asım karakterinin e, filmin başında bir kovalamaca sahnesi vardır. E, işte o Organize İşler filmindeki kovalamaca sahnesinde Yılmaz Erdoğan'ın kaçarken e, rastgele girdiği ve Süpermen karakteri olan Tolga Çevik'in oynadığı karakterle tanıştığı sahnenin dış mekan çekimi burada yapılmıştı. Bu yokuştan Bu yokuştan aşağı doğru geliyordu, şu kapıdan içeri giriyordu ve Süpermen'le karşılaşıyordu. Organize İşler sevenler hatırlayacaklardır. Az önce size gösterdiğim Doğan Apartmanı'nın arka cephesinden bir çekim yapma şansı buldum şu anda. İşte gördüğünüz gibi bir iç avlusu var aslında buranın. Ee, üst katların çatısında çok güzel bir boğaz manzarası var şüphesiz. Ee, U şeklinde ya da bu taraftan baktığınızda N şeklinde inşa edilmiş. Ee, harikulade bir yapı.
Sokaktan devam ettiğimizde yolun sonunda Lüleci Hendek Sokağı gelir. Şöyle yine aşağıya Tophane'ye, sahile doğru iner. Sağa doğru döndüğümüzde ise şimdi size birazdan göstereceğim Orhan Veli şiirlerinden aşina olduğumuz bir caddeye gideceğiz. Ve Galata Meydanı'ndan Karaköy'e inen cadde Yüksek Kaldırım Caddesi. Yüksek Kaldırım'da güpegündüz melati almışım da sonra Alemdar'a gitmişim öyle mi demiş Orhan Veli ve yıllar yıllar sonra bunu Sezen Aksu bestelemiş. Levent Yüksel de çok güzel bir şekilde söylemiş. Evet, yüksek kaldırımda güpegündüz aşağıya doğru yürüdükten sonra kendinizi Karaköy'de buluyorsunuz. Ee, şimdi Karaköy iskelesinin olduğu yere doğru gidip dönüş yoluna geçiyorum. Ee, birkaç görüntü daha göstereceğim bu güzergahta. Konuşamadım bu güzergahta. Ondan sonra yavaştan videonun sonuna geliyoruz. Evet, Karaköy Yeraltı Çarşısı'ndan e, vapur iskelesinin olduğu yere doğru yürüyorum. Gelirken Turyol e, vapurlarıyla gelmiştim. Onlar Galata Köprüsü'nün Haliç tarafında yer alıyor iskeleleri. O tarafta iniyorsunuz veya e, binerken o taraftan biniyorsunuz. Ama şehir hatlarını kullanmak isterseniz Haliç Köprüsü'nün Boğaz'a yakın, özür dilerim, e, Galata Köprüsü'nün Boğaz'a yakın tarafında binmeniz gerekiyor. Ben dönüşte farklı bir güzergah olsun dedim. Bu sefer şehir hatlarıyla döneceğim. Oraya doğru ilerliyorum.
Evet, Galata Kulesi'ni içeren mini e, gezimin sonuna geldim. İstanbul'da tabii gezecek yer çok. E, buna ne ömür yeter ne e, vakit yeter. E, ama belki önceliklendirebiliriz. E, onlar içerisinde Galata Kulesi'ni merkeze alıp çevresindeki sokakları önceleyen birkaç saatliği içeren bir e, tur yapmaya çalıştım. E, şu anda Karaköy İskelesi'nin üst katında İstanbul Kitapçısı olarak e, adlandırılan, e, içinde e, mini bir kafeteryada bulunan e, yerdeyim. Onun balkonundayım. Çok da güzel bir e, manzarası var. Şu an arkamda görmüş olduğunuz üzere. E, burayı da bu arada e, Karaköy vapuruna binmeden önce, Karaköy'den vapura binmeden önce e, eğer beklemek için vaktiniz varsa bir kahve molası ya da bir yorgunluk e, çayı içmek isterseniz kesinlikle tav- tavsiye ederim. Şu an yorgunluk kahvemi de aldım. Ee, biraz daha manzaranın tadını çıkarıp kahveyle beraber e, bir sonraki vapurla tekrardan karşıya Kadıköy'e döneceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonunda beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Fly so high, I'm hypnotized.